Peker'in haritasını bir detaylı konuşalım. Hakikaten niye seviyoruz, niye güveniyoruz? Gözümüzün önünde bize gösteriyor. Yani sonuçlarını da veriyor. Bakın ev aldım. Bakın o adamı böyle çözdüm diye. Galiba kanıt görmeyi de özledik. Kanıt gördüğümüz için, netlik gördüğümüz için de zannediyorum seviyoruz. Peker'in haritası ne söylüyor? Görevi ne? Dünyaya geliş sebebi ne? Bize ne vaat ediyor? Ülkemize ne vaat ediyor? Bu arada bu soruyu sorarken de Sedat Peker'in iki ayrı doğum tarihi olduğunda, yani Google'da gezinen iki ayrı doğum tarihi olduğunda söylememiz gerekiyor.
İki ayrı veri var fakat Aralık'ta olan veri biraz kaynağı net değil. Fakat 26 Haziran'da olan biraz daha net olarak bilgi verilmiş. Çıkardığım zaman haritasını zaten net bir şekilde görüyor. Konuşması dinlenilen bir insan, bir lider. Güçlü bir iletişim tarzı var. Sahne karizması var ayetten ve stratejik bir akıl kullanabiliyor. Başarıyı kimse arkada kalmasın hissiyle tanımlar. Yani eğer ki birlikte yola çıktıysak arkamda gerimde kimseyi bırakmayayım, onu da gideyim alayım şeklinde merak uyandırıcı şekilde paketliyor mesajı. Hikaye anlatımında duyguyu ve aklı yakalıyor.
Instagram hesabını takip ediyorum. Mesela attığı videolardan bir tanesinde hakikaten böyle duruyor. Fondaki müzik şu. Gidişim sessiz olmuştu ama dönüşüm muhteşem olacak. Bu kadar şimdi. Allah Allah diyorsun ya.
<laughs>
Mesaj mı veriyor?
Derinlik ve krizde büyüme. Jüpiter'i akrep, görünmeyeni anlama, perde arkasını okuma.